Arkadaşlar hoş geldiniz. Video görselde ekran ve arka kapak kırık Xiaomi Redmi Note 11 Pro cihazın tamirini yapacağız. Ekranımız da gidik, kapağımız da gidik maalesef. Kapağımız zaten kırık olduğu için arkadaşlar öyle çok da narin davranmıyorum. Kendiliğinden çıkmış. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. Pat diye atlatıp komple yırtarsınız. Şuradan bantlı oluyor.
Arka kapağımız. Ekranı, bataryayı boşalalım önce. Ekranın şeyi şurada zaten. Bu işlerde her zaman spatula ağzı, geniş ağzı materyalle çalışın arkadaşlar. Önceki videomda da söyledim. Batar gider. Gördünüz mü yani? Şurayı bir yere batırsanız tamam. Buzzer'ı aldık. Soketi aldık. Ekranı zaten pil çıkarttığımız için sıkıntı yok. Şuradan anteni boşa aldık. Buralarla işimiz yok. Ekranımız burada. Şuradan bir tırnak tutacak pay varsa bunu altına verdik. Şurası darbeyi aldığı bölge zaten. Buraya biraz dikkat edelim. Evet. Bu kadar basit. Çıktı. Hop. Titreşim motoru da intihar etti. Evet. Bunu bantlayalım.
Bu kaçıncı gün? İkinci gün değil mi?
Evet. Motorumuzu da şurada sağlam alalım da. Tamam. Bu kadar basit. Ekran montajına cihazımız hazır. Şu fırçaları kameranın yüzeyine sürmeyin arkadaşlar. Şöyle bir şekilde temizlik yaparsanız selfie kameranız zarar görmez. Daha önce sökülmemiş bu ekran. Ben söktüm ilk defa. Ama cihaz başka bir amaçla sökülmüş. Bu da tamam.
Bundan sonrası zaten arkadaşlar söktüğüm işlemin tersi. Arka çıtayı ve yeni gelen kapağı takıp toplayacağım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.